Dursun, sen benim arkadaşlarıma benim bölgemde nasıl hesap ödetirsin ya?
Orası senin bölgense burası da benim bölgem hemşerim.
Ne demek burası benim bölgem? Ya ben bütün bu bölgenin kaymakamıyım be.
Tahsin Sütçüoğlu her akşam hesabı girdiği çıktığı benden soraya ama. Orta kademe yöneticiyle meraklıysan gel kasanın başına otur kaymakam bey.
Kasiyer miyim oğlum ben?
Şu anda hiçbir halt değilsin. Kasanın başına geçip işi öğrenirsen belki ileride kasiyer olursun. Senden umudum var.
Bak fıkra karakteri. Beni zorlama. Kasiyer bu kız. Ben patronum. Baş masada da otururum. Bu konuda net miyiz?
Bu arkadaşımızı işten çıkarsak, seni de kasaya oturtsak hem senin masaya müşteri alırız hem de personel azaltmış oluruz. Bu konuda net miyiz?
Ne demek şimdi bu?
Fizibilite demek, bilmeme gayet değil, öğrenmeme gayet.
Lan dangalak, beğendin mi yaptığını? İşten çıkmak mıkmak dedim, bak kız gitti. Ya o kasiyer kız yıllardır burada. O kız buranın folkloru be.
Hangi yöre?
Ne yöresi?
Kafkasya be koron. Hangi yöre diyorum? Burası ticarethane kardeşim, Anadolu ateşi değil.
Yani?
Bu kız burada görünmez işsizlik. Sabahtan akşama törpü yapa yapa parmakları kısaldı ya. Geç kasanın başına. Git kopuk arkadaşlarının da ayağını kesmiş oluruz buradan ya.
Ya ben senin ayağını bir keseceğim. Bütün halk oyunlarını dizlerinin üzerinde oynayacaksın ha. Sen benim başıma bela mısın be? Gel lan buraya. Tamam tamam, sen üzme kendini. Bak ben Aslı'nın yanına geldim şimdi, onunla da konuşacağım. Tamam hadi hadi.
Evet, evde yeterince görüşmüyoruz diye mi ofise de geldin Volkan?
Aslı, ben Osman'dan ayrılmanı istiyorum senin.
Ay bunun için niye buralara kadar geliyorsun ya? Telefonla söyle. Tabii hemen aşk olsun. Tabii.
Ben ciddiyim Aslı. Osman'a kılım. Gördüğüm yerde zevk için dövesim var, o ayrı. Ama esas sorun Osman değil. Halası. O Dilber hala. Ne bela kadın o ya. Ne manyak kadın o ya. Çelik sinirli Pollyanna Makbule'yi bile zırıl zırıl ağlatıyor telefonda. Ne yapacağız biz Aslı ya?
Ne bileyim ben ne yapacağız? Kadın geldi üst kata taşındı, komşumuz oldu artık. Sürekli burnumuzun dibinde, her konunun içinde. Adana'ya da dönmez bu. Artık herhalde ne bileyim kendi kendine eceliyle ölmesini bekleyeceğiz. Hadi ben çıktım, röportajım var.
Müzisyen misin kardeş?
Kendi çapımda işte. Anadolu rock ağırlıklı.
Ha, ben de aslında müzisyenim de aslen.
Aslan?
Yani bıraktık şimdi tabii. Eskiden takılıyorduk bayağı. Senin böyle hani sağda solda çalmacı falan şeklinde mi?
He, haftada 2 gün rock barda çalıyorum ben.
Geçim oluyor mu öyle haftada ikiyle falan?
Vallahi odamın kirasını veriyorum. Karnımı doyuruyorum. Ondan sonra... Zaten yani müzisyen insanı başka ne ihtiyacı olur ki? Tekne alacak halim yok ya, değil mi yani?
Sen de doğru söylüyorsun da işte yani...
Tanrı verdi. Ne yapıyorsun?
Aa, tatlı mıyım? Sen ne yapıyorsun ya?
Ya akşam çalıyor musunuz ya?
He, çalıyoruz, gelsenize.
Tamam. Ya o zaman bu gece ben sende kalabilir miyim? Karşıya geçmek istemiyorum.
Tabii ki aşk olsun, tabii kalabilirsin ya.
E ben de kalayım o zaman.
Tabii canım, kal ne demek ya. Abi akşam sen de gelsene bana, hem ortamı görürsün.
Yok, ben ortamı sevdim zaten.
<laughs> Güzel.
Ne oldu baba, beni emretmişsiniz?
Gel bakalım gel.
Hayırdır Dursun? Muhbirliğe mi geldin?
Ben seninle muhatap olmayacağım ya. Şimdi Sayın Sütçüoğlu, ben bununla çalışamayacağım. Bunu dükkandan alın.
Ne diyor bu ya?
Ne oldu Dursun, anlat bakalım.
Oğlunuz beni tehdit etti.
Tehdit mi etti?
Ben böyle tehditlere pabuç bırakmam Sayın Sütçüoğlu.
Ne tehdidi be?
Ne oldu, rengin soldu.
Nasıl tehdit etti anlat da ben de bileyim.
Ben ona dedim ki geç kasanın başına otur, kalıbının adamı ol, serserilik yapma diye nasihat yaptım ona.
Lan sen kimsin bana nasihat ediyorsun ya?
Sonra?
O bana dedi ki bu kasiyer kız güzel folklor oynuyor, işten çıkaramayız. Bak şimdi ya, kafaya bak ya. Kel alaka ya.
Lan esas sen kendi kafana bak. Devreler yanmış kafada, haberin yok be.
Ben de ona dedim ki sen kasada dur. Senin masaya da müşteri alırız. Hem folklorcu kızın maaşı hem masanın geliri güzel bir fizibilite olur dedim yani.
Vallahi güzel fikir. Sonra?
Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim.
Gelmiş beni tehdit ediyor, senin ayağını keserim diye. Biz de Karadenizliyiz Sayın Sütçüoğlu. Lafın altında kalmayız. Eninde sonunda kafam kızacak, duracağım, duracağım, vuracağım ya.
Gerek yok vurmana Dursun. Sen benim hayatımda biraz daha takıl. Ben kanserden giderim zaten.
Vaktinizi almayayım Sayın Sütçüoğlu. Ben bu arkadaşla çalışmak istemiyorum. Bunu dükkandan alın. Bu konuda hassasım.
Allah Allah. Allah Allah.
Hayırdır inşallah.
Ben geldim, ben geldim. Hayırdır? Hayırdır? Uy. Uy. Yer altımdan kaydı. Ay, tansiyonum çıktı zar.
Hayırdır, kapıyı mı dinliyordunuz?
Ne diyorsun hoşik? Misafirlerimi var. Varsa bir ihtiyaçları olur mu? Evin hanımı da yok diye sevabına bakayım dedim oğlum.
Allah kabul etsin. Teşekkürler. Bir şeye ihtiyacımız yok bizim.
Sağ olun Dilber Hanım, misafir falan yok. Dursun vardı gitti.
Oğlum, yavrum, sen bu gece de sabaha kadar şarkı türkü çalacak mısın odanda?
Aa, siz nereden biliyorsunuz benim müzik çaldığımı?
Dün gece bir damla uyuyamadım. Abba, bu güzeller güzeli Dilber sabah bir kalktı ki gözleri kan çanağı.
Ya üst kattan nasıl duydunuz da rahatsız oldunuz ki o gürültüden?
Duyuyor mu oğlum? Hele kulağımı yere dayayınca güfteler bile duyuluyor.
Kulağınızı niye yere dayıyorsunuz ki ya?
Oğlum sen de gece vakti müzik çalma. Bak konu komşu rahatsız oluyor demek ki.
Yetti baba, vallahi benim limitim doldu yani ha. Bu ne ya? Onu yapma, bunu yap, onu yeme, bunu ye. Böyle hayat mı olur ya? Of!
Vay, Tahsin Bey, senin çekeceğin var bu oğlanla. Kanı çok deli akıyor. Başında ana da olmayınca. Deh demeden yürüyen at, buyurmadan gören evlat demişler. Tıkandım, tıkandım. Çık şöyle oturayım da. Şöyle oturayım. Uy. Uy, terledim ha.
Ya abi boş versene, anneyle babayla bu saatten sonra yaşanır mı ya?
Ya kardeşim, sen bir de babanın işinde çalışmayı sor bana ya. Kürek mahkumu gibiyiz vallahi.
Ya boş versene kızlar. Ne haber, nasılsınız ya?
İyi de ne yapıyorsun?
Eyvallah beyler, ne güzel bir akşam değil mi? Abi hiç boş ver ya. Hiç ya, bak keyfine bak ya.
Merhaba kızlar.
Merhaba. Volkan, sen de müzisyen misin yoksa?
Evet yavrum.
Vay, sen de söyleyecek misin o zaman bu gece? Ha?
Ben mi?
Evet.
Yok ya, benim tarzım biraz...
Söylesene abi ya.
Ya ne diyorsun? Ben biraz daha...
Yok ya, bir tane attır ne olacak ya?
Attırayım mı?
Gel abi ya, attırırsın bir tane ne olacak ya?
Çıkışta tantuni yiyelim mi Volkan?
Tantuni mi? <laughs> Yeriz yeriz.
Gel abi gel, Erkin baba, Merkin baba bir şey hallederiz, attırırsın bir şeyler ya.
Arkadaşlar ben yabancıyım böyle stillere. Artık siz kafanıza göre dalın. Ben sizi takip ederim. Ne güzel. Bir derdim var dinleyin. Ey gökteki yıldızlar, beni benden çalarak kaybolup gitti yıllar. Aşk, aşk, aşk yüzünden ızdıraba kul oldum. Ömrüm böyle tükendi, ne kadar zalim yıllar. Gönlüm söz dinlemiyor, sevdiğimi ver diyor. Kim görse şu halimi bir daha sevme diyor. Of, Aşk yüzünden Arap saçına döndüm. Çöz beni Arap saçı. Çivi çivi söker. Budur bunun ilacı. Budur bunun ilacı. Ne oldu? Hayır olsun. Şarkının yarısını indirmeyin bari. Rezil mi oluyoruz? Ne oluyor ya?
Yok abi alakası yok ya. Bizim patron seni çok tuttu. Haftada bir gece boşmuş 150 YTL veriyorlar. Çıkar mısın?
Aa, bir de üstüne para mı verecekler?
Çıkar mısın?
Tabii çıkarım.
Süper. O zaman hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir işim var. Ayrıca akşam evde de kalmak istemezsen ben de kalabilirsin istersen.
Allah'ım en karanlık saat şafaktan önceki saatmiş meğerse. Çok şükür. Rakçıyım ben ya. Rakçıyım ya.
Tabii canım.
Bir derdim var dinleyin ey gökteki yıldızlar. Beni benden çalarak kaybolup gitti yıllar. Aşk, aşk, aşk yüzünden ızdıraba kul oldum. Ömrüm böyle tükendi, ne kadar zalim yıllar. Gönlüm söz dinlemiyor, sevdiğimi ver diyor. Kim görse şu halimi bir daha sevme diyor. Oh, aşk yüzünden Arap saçına döndüm. Çöz beni Arap saçı. Çivi çivi söker. Budur bunun ilacı, budur bunun ilacı. Arap saçına döndüm. Çöz beni Arap saçı. Çivi çivi söker. Budur bunun ilacı. Budur bunun ilacı.
İnsanı böyle hasta ediyor bu müzik Aslı.
Muhallebiciliği bırakıp tekrar yani şarkıcılığa başladı öyle mi?
Babacığım artık size yük olmayayım diyorum ben ya. Yani özgürlük rockçının bünyesinde olan bir şey. Ben meğerse yıllardır böyle bir şey ararmışım da denk gelmemişim.
Para kazanılıyor mu bu işte böyle?
Fazla para rockçıyı bozar babacığım. Bana böyle biramı içecek, sabaha karşı dürümümü yiyecek kadar para yeter yani. Zaten bütün arkadaş evleri de bana açık.
Hangi arkadaşların evleri bunlar?
Tanrı verdin evi mesela. Çok kıyak çocuk. Abi dedi gel istediğin zaman dedi, kapım sana açık dedi. Başımın üzerinde yerim var dedi. Oh ne güzel. İstediğin zaman gir, istediğin zaman çık. Hesap soran yok. Esaret bitti.
Tanrıverdi'nin o evinde mi kalacaksın?
Niye ki? Ne gülüyorsun lan?
Yok bir şey. Fatoş anlatmıştı da o evi. Ondan.
Volkan'ım. Bari gel kahvaltıları evde yap yavrucuğum, yapma böyle, bir gıda al ya. Ay bu çocuk ne olacak böyle? Zaten askerden süzüldü geldi.
Ha Metin o ya. Karikatür çiziyor.
İyi güzel, eline sağlık çizsin de öyle aniden dolaptan fırlayınca.
Ben geçen gece kaldığımda da fare çıktı.
Fare mi? Hadi ya.
Ama çok tatlı, böyle çok şeker, minicik.
Ha. <laughs> Ben bu gece eve gideyim diyorum ya. Pederi bir göreyim. Kız kardeşim falan özledim.
Çıkışta tantuni yer miyiz Volkan?
Tantuni mi? Yine mi?
Evet.
Ya zeytinyağlı falan bir şeyler yesek böyle et suyuna çorba falan.
Ay zeytinyağlı mı? Yapma ya.
Ya ne bileyim sürekli içki içip fast food yemekten benim mide biraz patladı. Uykusuzluk da var tabii. Sende hasar yok mu?
Yo.
Allah Allah.
Ya ne bu abi ya?
Gelmesinler buraya bunlar ya.
Ne oldu, niye ya?
Ya Volkan baksana adam kravat falan takmış. Abi ya rock bir yaşam biçimidir. Öyle gündüzleri bankacı, geceleri rockçı olmaz ki. Yani ortamı zehirledi resmen.
Ha. <laughs> Zehirliyor bunlar hakikaten resmen ortamı ya. <laughs> Gelmesin bunlar ya. Ah, mide gitmiş bende yalnız. Vallahi böbreklerle idare ediyoruz.
Volkan, hadi oğlum sahneye.
Ya ben bu gece hiç havamda değilim be. Çok efkarlıyım. Çok böyle bakımsızım, midem kötü falan. Sahneye ben bu gece çıkmasam olmaz mı ya?
Ya ama gösteri devam etmeli.
Ulan ne zor işmiş bu şov dünyası ya. Çok efkarlıyım. O zaman rock arabesk bir şey koyuvereyim gitsin. Arkadaşlar, kaçağı yapalım ya. Kusura bakmayın, ruh halime göre bir şey seçtim sizin için. İdare edin.
Bu şehirde buldum buğday ellerini, bu şehirde sevdim badem dillerini. Senle unuttum bütün ezberlerimi. Pişman değilim ama göçtüm kederden. Düşman değilim ama çöktüm erkenden. Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor? Kalır mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya gözüyle bir daha görür müyüm? Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor? Kalır mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya gözüyle bir daha görür müyüm? Tuhaf buluyorlar bu kaçak halimi. Seninle doldurdum yasak ihlalimi. Senle kapattım aşk defterlerimi. Pişman değilim ama göçtüm kederden. Düşman değilim ama çöktüm erkenden. Bir daha bu yollar aynı hevesle yürür müyüm? Ne malum dünya gözüyle seni bir daha görür müyüm? Ne malum dünya gözüyle bir daha görür müyüm? Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor? Kalır mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya gözüyle bir daha görür müyüm? Ah! Tuhaf buluyorlar bu kaçak halimi. Seninle doldurdum yasak ihlalimi. Pişman değilim ama göçtüm kederden.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.